Merhabalar efendim. Şimdi Camera'da fotoğrafları siyah beyaz yapmayı göstereceğim. Sanıyorum ki beşinci ünitenin altıncı videosu olsa gerek bu. Neyse, fotoğrafı önce bridge'den buluyoruz. Bu fotoğraf üzerinde oynamaya karar verdim. Bir nedeni yok, hani sadece gözüme ilk bu çarptı. C T R L'ye basıyoruz ve kamerayı yeniden açıyoruz. Biraz bekledikten sonra fotoğraf geliyor. Şimdi fotoğrafı Camera'da siyah beyaz yapmanın çeşitli avantajları var. Bir, e, Camera'nın siyah beyaz menüsü ile Lightroom'un siyah beyaz menüsü neredeyse aynı ve Lightroom bu işler için çok daha iyi bir program ama Camera'da ondan hiç eksik kalır yanı yok gibi gibi gibi. Ama hani pişman olmazsınız hiçbir şekilde. Photoshop'tan bence biraz daha iyi bu konuda Camera ve hem işlem süresi daha kısa. Neyse. Şimdi öncelikle buradan hani bir şekilde, hatta iki şekilde fotoğrafı siyah beyaz yapabiliriz. Bunlardan birincisi <clears throat> Saturation'ı buradan <clears throat> affedersiniz tamamen sona kadar indirip bunu siyah beyaz yapmak ki biz böyle yapmayacağız. Tekrar üzerine iki kere tıklıyorum ve buradan H S L Grayscale'a geliyoruz. Yani H S L Grayscale dediğimizde işte siyah beyaza çevirme muhabbeti oluyor ve buradan Convert to Grayscale dedikten sonra fotoğraf otomatik kendine göre önce ayarlıyor tonlarını kendine göre veya buradan default yaparaktan normal haline elde edebiliriz ama auto olsun çünkü biz bunu yeniden değiştireceğiz. Şimdi şöyle ki eğer fotoğrafı önceden bakarsak gördüğünüz gibi fotoğrafta çok fazla turuncu var. Sarı var ve turuncu var ağırlıklı olaraktan ve siyah fotoğrafın genel hali böyle. Burada işte gördüğünüz gibi işte reds yani kırmızılar, turuncular, sarılar, yeşiller, aqua rengi, maviler, mor ve açık mor. Magenta'nın Türkçesi neyse açık mor <laughs> diyorum ben. Onlar var. Şimdi tekrar bunu çevirdikten sonra şu şekilde göstereyim. Fotoğrafta çok fazla turuncu ve sarı olduğunu hatırlarsınız. Şimdi mesela kırmızı ile oynadığımız zaman fotoğrafın kırmızı bölümleri, mesela şurada Galatasaray bayrağı vardı gördüğünüz gibi ve sarı çizgisi bu, kırmızı çizgisi bu. Ve kırmızı yukarı kaldırdıkça aslında kırmızıların beyazlaştığını görürsünüz. Ve aslında görüntüyü de bozuyor biraz. Eski haline getirelim bunu. Şimdi mesela ben kırmızıları biraz kararttırmak istiyorum açıkçası. Ama bozmadan buraları da kontrol ediyorum. Hani böyle benek benek olmasın istiyorum. Mesela bakın şurada benek benek olmaya başlıyor yüz yaparsak eğer. Ona dikkat ederekten tamam böyle yapacağız. Ondan sonra turuncuları, yani aslında fotoğrafın ana tonunu oluşturacak turuncu. Çünkü hani kaldırımlar falan hepsi turuncu tondalar. Yani şu şekilde gösterebilirim onu size. Gördüğünüz gibi her yer simsiyah oldu. Şimdi mesela ben bu fotoğrafı şu anda karanlık istiyorum biraz. Çünkü bu hani gezi olaylarından hemen sonra değil ama hani bir, bir ay sonra mı ne herhalde çekilmiş fotoğrafta yine ufak tefek şeyler vardı. Hani bu istiklalin kasveti falan, hani böyle eğer bir temalı bir iş yapacaksak eğer fotoğrafın daha karanlık olması lazım.
Onu da mesela şu şekilde turuncuları biraz daha azaltarak ama yine nokta nokta piksel piksel çıkmamasına dikkat ederekten onu da yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi benek benek henüz olmadı. Olsa da onları düzeltebiliriz zaten birazdan yine buradan. Ama benim istediğim kıvama gelmeye başladı. Sarılar yani mesela şu an ışıklar falan, şu aralar falan hep sarıydı hatırladığınız gibi. Şimdi orayı biraz azaltıyorum. Ama arada bir renk tonu olmasını istiyorum. Çünkü neden? Yukarıdan ışık geliyor zaten. Eğer bu ikisi aynı renkte olursa fotoğraf doğallığını kaybedebilir. Çünkü mesela buradan gelen ışık sadece bu tarafı aydınlatıyorsa bura ile bura ve bura arasında renk farkı olmalı. Ton farkı olmalı. O yüzden bunu çok aydınlık tutmuyorum. Gördüğünüz gibi. Ama normal haline de getirmiyorum. Birazcık daha aşağı indiriyorum belki. Yani ufaktan gri oluyor ama siyah olmuyor. Yani çok net görebiliyoruz farkını ama o kadar da göze batmıyor. Fotoğrafta bildiğiniz gibi çok fazla yeşil renk yoktu. O yüzden mesela bunu yapmamı sadece şu ışıkların olayını değiştirecek. Biraz daha parlaklığını etkileyecek. Çünkü yani sarı ve yeşil kardeş renk gibi olduğu için ışık muhabbetinde birazcık belki ışıkları daha aydınlık yapabiliriz. Fotoğrafı şöyle kesmeyi planlıyorum zaten. O yüzden hani şu tarafları falan hedef alıyorum şu anda gözümde. Işıklar biraz daha parlak olabilir. Aqua rengi. Fotoğrafta aqua yoktu. Gördüğünüz gibi şuralar falan değişiyor aqua'da. Aqua böyle kalabilir. Çok etkisi yok zaten. Mavi renk de pek yoktu. O da ışıkları etkileyecektir büyük ihtimalle. Yani aynen ışıkları etkiledi. O da böyle kalabilir. Mor da yoktu diye hatırlıyorum. Yine ışıklar etkileniyor. Aynen herhangi bir mor ton yok. Sadece ışıkların içinde olan mor var. O da şu yüzden. R B G'yi size ilk videolarda anlatmıştım hatırlarsınız. Ee, R B G muhabbeti yani kırmızı, yeşil ve ve mavinin birleşmesinden ortaya çıkan renk beyazdır. Eğer siz kırmızı ışığı, yeşil ışığı ve mavi ışığı bir araya getirip aynı yere tutarsanız beyaz ışık elde edersiniz. O yüzden bütün bu renkler aslında ışığı biraz etkiliyor. Bunun nedeni de aslında bu. Onu da öyle anlatayım. Neyse, şimdi fotoğrafın bu hali hoşuma gitme, gitti. Hani biraz daha tabii ki üzerinde oynamak gerekiyor ama videoyu çok uzun tutmamak da lazım. O yüzden hani bu şekilde kabul edelim şimdilik ve fotoğrafı keseceğim mesela. Nereden keseyim? Mesela şöyle kesebilirim fotoğrafı. Veya bunu biraz daha aşağı indirip, bak o zaman ama ışıkları alamam. Mesela şu şekilde fotoğrafı kesebiliriz. Gördüğünüz gibi zaten fotoğrafın orijinal halinde fotoğraf bulanıktı. Yani şu anda fotoğrafın bulanık olmasının nedeni bu renkler, renklerle çok oyna-, oynamamız değil. Fotoğraf zaten bulanıktı biz çektiğimiz zamanda. Ki amacı da oydu zaten. Hani her fotoğraf çok net olacak veya her fotoğraf net olmalı diye bir kural yok. Bu daha çok sizin çekim tarzınıza, sizin ne hoşunuza gittiğine bağlı.
Ben kendi çekim tarzım olaraktan bu tarz seviyorum. Hani bir taraflar tamamen karanlıkken bir tarafın aydınlık olması ve hani arada kalan şeylerin bulanık olması benim fotoğraf çekme tarzım. Ve emin olun ki işi ne kadar uzun yaparsanız o kadar bir tarz belirliyorsunuz kendinize. Hani mesela sizinki böyle olmak zorunda değil veya sizinki böyle olmayacaktır büyük ihtimalle. Herkesin kendi hoşuna gittiği şeyler var. Onlara da çok sonraki videolarda geleceğiz. Neyse, ben Kadir Kirisci. Eğer bir sorununuz, bir sıkıntınız varsa yorum yerine yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Destek için abone olmanız bildiğiniz gibi yeterli.